Herkese selamlar dostlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber sizin karşınıza bir demo oyunuyla geldim. Demo oyununun ismi Bearstone Campsite. Bu oyunu arkadaşlarım geliştirdi. Denemek için gireceğim. Merak ediyorum nasıl bir iş çıkardılar. Sizden ricamız store page'ine gidip buradan istek listenize eklemeniz, oyunun ana versiyonunu, ek olarak da isterseniz demoyu deneyebilirsiniz. Açıklama kısmında linki mevcut. Şimdi burada oyunun ana konusunu vesaire hiçbir şeyi bilmiyorum. Direkt gireceğim ve deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Sizden ricam video like atmanız ve abone olmanız. Hemen oyuna geçelim isterseniz. Oyunun sesi geliyor. Bir geyik. Ama bir geyik biraz bir mutasyon geçirmiş gibi bir geyik. Şu anda bu arada 90 FPS falan alıyorum. Optimizesi nasıl bilmiyorum.
Holy shit. Why does everything have to go wrong today? Shit.
Neden bugün her şey yanlış gidiyor falan filan dedi. Olabildiğince çevirmeye çalışacağım sizlere. İngilizcemin yettiği kadarıyla. Yani ağaç düşmüş abi, ağaçtan. Bakalım. Bize verecek mi? Ses gecikmesi var bu arada. Ha, bize verdi. Şimdi ne yapacağım? Ağacı mı? Ne? Press F to turn off. Tamam. Oy. Işığı açtım. Birazcık bir yok oldum. Arabamıza bakalım mı? Bu arada işlemci falan fan açtı yani şu an. Kullanımını nasıl bilmiyorum. Şimdi nereden gideceğim ben? Yandan geçtim ben.
Looks like I will have to walk the rest of the way.
Dedi ki işte abi ben hani düşünüyorum ki, tahmin ediyorum ki ya belli ki ben buradan dümdüz yürüyerek yardıracağım dedi de abi ben fitness'e bir drop yiyorum oyundan. Arkadaşlar <laughs> biz çok sorgulamayalım. Demo versiyon. Shift ile koşma verdi. İnşallah bir kovalamacı olmaz. Ama bir şey diyeyim, ben bir sene inmem böyle bir yerde. Açıkçası bana kalırsa ben inmem. Bearstone Campsite here diye bir tabela gördük.
This place, something feels off.
Feels off. Kapalı gibi geliyor dedi sanırım. Ben aşağıda abi alt yazısını açacağım. Alt yazısı yok sanırım. Bu sıradayız. Sensitivity kıs birazcık. Tamam.
Ya hızlıca gidiyorum ya, koşa koşa. Zaten etrafta gitmeme izin... Korktum lan. İzin vermiyor. Abi drop mu yiyorum? Mouse sensitivity'sinden dolayı mı bilmiyorum. Evet geldim arkadaşlar. Siz yukarıdaki değerleri görmeyin diye kendimi bir tık yukarı aldım. Şu anda normal ilerliyoruz. İşlemcim birazcık ısınıyor. Benden kaynaklı herhalde. <laughs> Anlık bir boklar oldu gibi ama Allah bilir. Burada yazı mazı var mı? Bearstone Station. Türkçesini görüyorsunuz şu an ekranda. <laughs> Devam edelim. Bu da aynı şey. Bu arkadaş düşmüş. Bacağı macağı kopmuş. Garibim. Ama gözler biraz sıkıntılı gibi. Ama ne kodum böyle şey mi verilir? That can be picked up or concerning in certain areas of the map. Diyor ki işte eşyalara falan filan bak diyor da ben tuşu kaçırdım abi. Benim bir odak gitti, bir şeyler oldu. Evet bak şurada mesela bir şey parlıyor da benim gitmeye şu an bir göt korkum var gibi. Abi ben işlemci kapalı oynayacağım amına koyayım yani bak. Ay pardon. Feneri açıyorum, işlemci kullanımım artıyor çok fazla. Bunu bir optimize edin. Bir şey aldım. E ile eşyaları alabiliyoruz. Oyunun sesi normal geliyordur inşallah. Etrafa bak dediğine göre buralara bir bakacağım. Büyük ihtimal İbneliğine en köşeye bir şey koymuş da olabilirler. Neyse ben devam edeyim. Etrafta hiçbir şey bulamadım abi. Büyük ihtimal şu taraflara da gitmemize izin vermeyeceğine göre oyun vermiyor. Ben böyle dümdüz gidiyorum. Oyunun demosu kaç dakika bilmiyorum bu arada. Hemen saniyede de bitebilir. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Büyük ihtimal siz 5 dakikasını falan görüyorsunuz şu an. Ciddi bir yere geldik. Burayı keseceğiz. Bu animasyonlar bence biraz daha güzelleştirilebilir. Daha oturaklı hale getirilebilir bence bana kalırsa. Onun harici gidemiyoruz.
<laughs> When you're having trouble, press Q, K2. We don't recommend using this. Diyor ki Q ile optimize hani eşyaları görebilirsin diyor. Alınabilecek zımbırtıları falan filan. Bunların hepsini görebilirsin diyor. Biz böyle devam edelim. Ben el fenerini açmayacağım bu arada. El fenerini açınca abi çok fazla bir işlemci kullanımı <laughs> oluyor oyunda. Şu anda ben sistemi yeni aldım. İşlemcinin şeyini optimize edemediğim için ısınıyor. O yüzden birazcık böyle oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Bu el fenerini gözünü seveyim düzeltin ya. Bak şu an. Yok, şu an düştü. Anlamadım. Neyse düzelir onlar. Kod. Yani tamam neyse buluruz. Bir tanesini şimdi kod bulacağız bu arada. Şurada bir alınacak. Aha silah var orada. Klasik şifreyi denedim Türk yapımı olduğu için de olmadı. Aa, burası açık. Aa, sikerim ha. Kendi ayak sesiymiş. Hı. Bak bir şey diyeyim mi? Oyun drop yerse anlarım ki biri gelecek. O yüzden şu an drop yemediğime göre hiçbir sıkıntı yok. Bunlar açılıyormuş. Balı göte buldum. Bu açılıyormuş şu. Bu açılmıyor. Bunlara bakacağım. Bura boş o zaman. Bura kapıya jumpscare koyma ihtimalleri çok yüksek. O. Tamam bir şey yok abi. Kapı açık dursun. Her türlü ihtimale karşı saklanma kapım olsun abi.
The battery is dead. Need to find one.
Bataryamız bitti arkadaşlar. Keşke bunu da arkadaşlar belirtseydi. Niye her yerde aynı şey... Kapat. Niye her yerde aynı göz olayı var onu çözemedim. Batarya istiyorum. Bu ne? Nasıl alıyorum lan onu? İbneliğine öyle bir yere koymuşlar ki aldım. Yanlışlıkla etkileşime girdim. Lockpick aldım. Çok güzel. Ha ışık var burada. Levyeyi de alayım abi ha. Çok güzel. Oğlum bir şey olursa ben millete dayarım yani. Buranın lootu bu kadar herhalde büyük ihtimalle. Daha fazla bir şey koymazlar. Açalım abi. Burada bir elektrik kaçağı var burada. Bir tıs tıs yapıp duruyor. Hoşuma gitmedi.
Nasıl kullanıyoruz? Ses bug'a girdi bu arada. Bak hala yürüyormuşum gibi oluyor. Kırılıyor mu? Sanırım kırılmıyor. Dayı bataryam bitik. O yüzden <laughs> neyse gireyim. Aç aç. Aç kapıyı aç. Sikerim. Oğlum tuvalet kağıdı var lan. Bizim okulda tuvalet kağıdı yok amına koyayım, buraya koymuşlar. Neyse. Buraya bakalım. Ya abi her yere ben lockpick'le mi uğraşacağım ya? Lockpick olayı biraz daha geliştirilebilir bu arada bence. Erkekler tuvaleti çok belli. Bu arada şunlar okunuyor mu okunuyor mu? Ezan okunacak. Buradan çarpıyor mu? Ezan sesi geliyor bir saniye. Evet, şimdi geldim. Ezan sesi gelmiyor şu an. Devam edelim. Yine bir lockpick. Açılmıyor. Abi bana bu şey lazım ya. Kapan. Dikerim ha. Aha batarya. Bu ne? Bura etkileşime giriyor bura. Oğlum ağır bir jumpscare yoktur inşallah oyunda. Bilmiyorum bak. Götüm de yemiyor şu an. Kapıyı kapat. Ben çıkmıyorum abi, bana ne ya? Bataryam geldi de bataryam belirten şey yok mesela. Ha, animasyon girdi Allah'tan.
What?
Çıkma dışarı. Bir daha niye bakıyorsun? Tamam abi, biz sabah olmasını kapıyı kapatalım. Oğlum bu lavuk gelecek bak. Elektriğim var. Vallahi kafanı deşerim bak. Şu kabloyu götüne sokarım. Kapat abi. Kapat abi. Heh.
Bu arada Q'yu çok fazla önermemişler. Diyor ki hani yanlış okumadıysam eğer normal oyun için Q'yu önermiyoruz diyor. Abi o silah verdiyse biz o silahla onu vuracağız. Vuruş mekaniğini nasıl yapmışlar acaba merak ediyorum. Ben niye böyle? Saklanma yerim bunu. Olabilir. Burada hiçbir bok yok o zaman. Ben niye geldim buraya ben? Aç ya. <sighs> Bir nefes alalım. Vallahi ben yaratığı gördüğüm yere doğru şöyle hop. Ananı sikeyim. Abi. Bak şu ses bug'a giriyor ya, beni korkutuyor bu ses. Kapan amına. Okunmuyor. Ne diyor? Holy Margot. Sigara falan koymuşlar buraya. Ne bu? Benstone. Benson yazsanız oğlum bunu. Ha yazık şey var. 1881 for I got. Şey abi bu gerizekalılar habire şeyi unutuyormuş. Anahtarı unutuyormuş. O yüzden de böyle bir yazı bırakmışlar da bu kapıyı açtım mı inşallah öte gelmeyiz. Çünkü etkileşime girdik amına koyayım. Ne? Press I to read. Heh. Bu I'ya bastığımızda da gördüklerimizi şey yapabiliyormuşuz. Topladıklarımızı görebiliyormuşuz. Bu kadar herhalde. Tamam, aç kapıyı, ben gideceğim. Sikerim. Bak, işlemcimin kullanımı arttı. Lavuk var dışarıda. Vallahi lavuk var dışarıda. Bak işlemcim şu an ısınıyor. Birader. Lan sikerim ha. Bir şey diyeceğim. Orada şey yazıyor muydu? Ay göre. Ya biz büyük ihtimalle abi son tarafı gene şeyle açacağız. Lockpick'le açacağız da. Oğlum jopu mopu alam. Aslında ben levye falan aldım. Götüne sokabilirim o yaratığın. Yani hayırdır birader sen. Neredesin amına koyayım? Gene de gelme de sen. Arama yeri falan var. Büyük ihtimal gerilim veriyor full. Şimdi ben geri gideceğimi bildiği için.
Zıplama eklememişler oyuna. Zıplama eklememişler oyuna. Aa, 1800. Tamam. Lan. Perdeler falan hepsi kapalı. Sevdim. 1881 yapmalarını sevdim. Burada kanlı bir defter. Abi ama bir anda animasyona girme ya. Aa, key card aldım. To my little girl. Happy birthday, my sweet Sarah. Watching you grow into the kind, strong and amazing person you are today has been the greatest joy of my life. You will always be my little girl, no matter how big you get or how far you go. I'm so proud of you and I love you more than words can ever say. Demiş. Böyle bir kız çocuğuna bir mesaj yollamış. Şurada ben bir silah görmüştüm. Ben bunu bir alayım. 1900. Nasıl değil ya? Ananı sikerim. Sikerim. Birader ben şu an gizli yerdeyim. Sen bir dakika. 12 16 12 16 o zaman. Amına korum senin. Gel lan. Mermim ne kadar var? Abi envanterimi göremiyor muyum? Envanter yok galiba. Gel lan. Aha. Yarrak var oraya mermi harcıyorsun. İkiye bastı mı revolver'ı kullanabilirsin diyor. Şimdi key card aldım ben. Key card'ı oraya okutup sanırım çıkabileceğim buradan ama böyle bir silah verildiyse biz bu lavukla kapışacağız abi. Çok belli, biz bu lavukla kapışacağız. Gel lan. Gel lan. Koşmayacağım abi. Koşarsam bir anda jumpscare atar. Her yerden çıkabilir. Büyük ihtimalle key card'ı okuttuğumuzda arkadan gelecek. Mermi falan belli. Sikerim mesela ha bak. Elektrik şok verelim.
Hello motherfucker. Ananı sikeyim.
Stay back.
Amına koydum. Ya ama ben sıkmak istiyordum. Ama ben sıkmak istiyordum ya. 20 dakika. Thanks for playing your feedback. Ben gerilimi aldım. <laughs> Ben gerilimi aldım ama son sahne keşke biz sıksaydık abi. Ya da işte son sahnede mesela şey yapılsaydı. Biz keycard okutacağız. Keycard'ı okutur okutmaz mesela arkamızdan gelseler, biraz çatışma falan olsaydı demoda belki daha güzel olabilirdi ama bilmiyorum. Açıkçası şu an gerilimi verdi mi? Verdi. Sadece tek sıkıntısı bence optimize edilmeli abi oyun. Oyun cidden optimize edilmeli. Yani mouse'umu çok hafif hareket ettirsem de falan bir an arkaya falan atıyor. Bunların çözülmesi lazım. Hikayeyi az buz çözdüm. Yani karakter ilk başta arabası duruyor falan. Yani mal bir karakter. Yani arabayı bırakıp sen niye gidiyorsun? Geri dön ama. Bok mu var yani? Neyse. <laughs> Silahı buluyoruz. Bir şey yapıyoruz. Keşke silahla da bir çatışmayı gösterselermiş demoda ama yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmında oyunun hem demosu hem de kendi sürümü şu anda bulunuyor. Kendi sürümüne giderek oradan whitelist'e ekleyebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlarımın geliştirmiş olduğu bir oyun. Sonucu nasıl olacak bilmiyorum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs> Denemek istiyorsanız aşağıdan linklere ulaşabilirsiniz. Steam üzerinde mevcut şu an linkleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.